Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci videomda karşınızdayım. Kitabın tanıtımına geçelim. Ee, kitabın adı Çantamdan Fil Çıktı. Yazarım Mert Arık. Ee, karakterleri İnci, Mert, Moni, Rüya gibi karakterler var. Ee, kitapta e, öğretmen sabah okula giriyor, çanta getiriyor. Hiç hayal edin diyor. İçinden ne çıkabilir diyor. Herkes kendi hikayesini yapıyor. En son biri çantamdan fil çıktı diyor. Sonra tüm sınıf bunu e, hazırlıyor. Öyle. Sonra hayal olimpiyatları yapıyorlar. E, her çocuk istediğine girebiliyor. İstediği olimpiyata. Herkese davetiye atıyorlar. Kitabın son sayfasında senin çantandan ne çıktı? Sen hayal olimpiyatlarda olimpiyatlarına hangi oyuna katılmak istiyorsun diyor. Böyle bir son sayfası var. Ee, kitap böyle. Her sağlıklı yaşam ve hasta olmamak için her gün bir litre su için ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.